Şekildeki bağlantı geçerli midir? Devrede üretilen toplam gücü hesapla. I delta eşittir 5 amper. Burada 5 amperlik bağımsız bir akım kaynağımız var. Yönü yukarıya doğru gittiğimiz zaman I delta'nın aynı yerden geçiyor ve onun da yönü aynı olduğundan I delta'mız 5 amperdir. Burada bağımlı bir akım kaynağımız var ve değeri de 3 I delta. I delta'yı da biz 5 olarak bulduğumuzdan 3 kere 5 15 amper yukarıya doğru. 5 amper buradan geldi. 15 amper de buradan geldi ve toplanıp 20 amper olarak aşağıya indiler ve dolayısıyla buradaki bağlantımızda herhangi bir sorun yoktur. Şimdi burasına A noktası, şurasına da B noktası dedik ve şuradaki gerilim kaynaklarımızın zaten gerilimleri belli, ancak akım kaynaklarımızı tanımlayabilmek için mesela buradaki 5 amperlik akım kaynağı için artı eksi V1 dedik. Buradaki 20 amperlik akım kaynağımız için artı eksi V2, buradaki için de artı eksi V3 dedik denklemlerimizi kurabilmek için. Şimdi şöyle oldu. A'dan B'ye bir bu şekilde gidebiliriz, bir böyle gidebiliriz, bir de bu şekilde gidebiliriz. Soldan gittiğimiz zaman nasıl oldu? 20 voltluk gerilim kaynağının artı ucundan girdiğimiz için artı 20, buradakinin de artısından girdiğimiz için 20 artı V1 dedik bu kol üzerindeki gerilime. Bu kolun üzerindeki gerilim nedir? Buradan geçerken artı V2 artı 100'dür. Buradan geçtiğimiz zaman da sadece artı V3'tür. Bu üç tane kol birbirine paralel olduğu için üzerlerinde düşen gerilimler eşit olduğu için bunlara eşittir demiş olduk. Şimdi 20 artı V1 eşittir şuradaki ifade diyor. Bunun ikisini yan yana yazdık. V2'yi bu tarafa getirdiğimiz zaman V1 eksi V2 20 de karşıya negatif olarak geçtiği için V1 eksi V2 eşittir 80 diye şunun ikisinden bir denklem elde ettik. Şimdi şuradaki birinci ile üçüncüyü birbirine eşitledik. 20 artı V1 eşittir V3. Buradaki V3 negatif olarak buraya geldi. 20 de negatif olarak karşıya geçti. İkinci bir denklem elde ettik. Şimdi de ikinci ile üçüncüyü eşitleyelim. Yani V2 artı 100 eşittir V3 dedik. V3'ü negatif olarak buraya getirdik. 100'ü de negatif olarak eşitliğin karşı tarafına geçirdiğimizde V2 eksi V3 eşittir eksi 100 şeklinde 3 tane denklem elde ettik. 3 bilinmeyenimiz var. V1, V2, V3 ve 3 tane de denklemimiz var. Bakalım çözüp bir sonuç bulabilecek miyiz? Şimdi elde ettiğimiz denklemler bunlardı. Biz bunları matris yöntemiyle çözmeyi deneyelim. Şimdi matrislerimiz V1, V2, V3. V1 olduğu için buna 1 dedik. V2'nin katsayısı eksi 1 olduğu için bunu yazdık. Burada V3 olmadığı için buraya 0 dedik. Öbür tarafta 80 olduğu için getirdik buraya yazdık.
V1 katsayısı 1 olduğu için burada, V2 olmadığı için burası 0, V3'ün katsayısı da eksi 1, eşitliğin öbür tarafında da eksi 20 var. Burada V1 olmadığı için burası 0, V2'nin katsayısı 1, V3'ün katsayısı da eksi 1, eşitliğin öbür tarafında da eksi 100 var. Şimdi bazı satırları belli sayılarla çarparak diğerine ekleyip buralardan çözüm yapmaya çalışalım. Burada ne demişiz? Eksi S1 artı S2 eşittir S2. Yani buradaki S'yi satır manasında kullandık. Şuradaki birinci satırın ters işaretlisini alacağız. İkinci satıra ilave edeceğiz. Bulduğumuz sonuçları ikinci satıra yazacağız demek. Yazdıktan sonra şu şekilde oldu. Kontrol edelim. Ne diyordu? Bunun ters işaretlisini bununla toplayıp buraya yazacağız. Bunun ters işaretlisi eksi 1. 1 ile topladık 0 oldu. Bunun ters işaretlisi 1. 0 ile topladık 1 oldu. Bunun tersi aynısı zaten kendisi. Eksi 1 ile topladık. Eksi 1 oldu. 80'in ters işaretlisi eksi 80. Eksi 20 ile topladık. Eksi 100 oldu. Yani sadece ikinci satırı değiştirmiş olduk. Buradan da hedefimiz şuradaki birinci ifadenin 0 olmasını sağlamaktı. Şimdi eksi S2 artı S3 eşittir S3 dedik. Yani ikinci satırın ters işaretlisini alıp bunu üçüncü satıra ilave edeceğiz. Yaptıktan sonra bu çıktı. Kontrol edelim. Birinci satırı zaten ellemedik. O olduğu gibi kaldı. İkinci satırda olduğu gibi kaldı. Üçüncü de yapıyoruz. Bunun ters işaretlisini buna ekledik. Zaten 0 olduğu için sonuç değişmedi. Bunun ters işaretlisi eksi 1, buna ekledik. Sonuç 0 oldu. Eksi 1'in tersi artı 1. Eksi 1'e eklediğimiz zaman 0. Eksi 100'ün tersi artı 100. Eksi 100'e topladık 0 olmuş oldu. Şimdi buranın komple 0 çıkmış olması bizim için şu manaya gelir. Biz buradaki nasıldı bu? Buna V1, V2, V3 dediğimiz zaman burada bir tane bilinmeyenimizi biz istediğimiz gibi alıp diğerlerini ona göre tanımlayabiliriz. Yani bunun sonsuz tane çözümü var. Şimdi bunları biraz daha ayrıntılı inceleyelim madem buraya geldik. Şimdi burası V1'di. Bakın V1, şurası da eksi V2, V3 olmadığı için eşittir 80. Bakın denklemimizin biri bu. İkinci denklemimizde V1 yok. V2'nin katsayısı 1 olduğu için burada V3'ün katsayısı da eksi 1 eşittir eksi 100 dedik. Fakat burada bir şey dikkatimizi çekti. Bakın V1 eksi V2 eşittir 80. Zaten bizim ilk denklemlerimizden birisi bu. V2 eksi V3 eşittir eksi 100. Bakın o da bizim üçüncü denklemimiz. Demek ki şu ortadaki denklem bizim hiçbir işimize yaramadı. Bir kontrol edelim. Biz şimdi şu denklemle bu denklem. Bunun ikisini toplayalım. Sağlı sollu topladığımız zaman nasıl olur? Bakın V1 eksi V2 burada. Bunun sol tarafındaki V2 eksi V3 var. Bunu da topladık. Eşittir dedik.
Eşitliğin sağında da 80 ve eksi 100 var. Ne oldu? Eksi V2 ile artı V2 birbirini götürdü. Beri tarafta V1 eksi V3 kaldı. 80'den 100'ü çıkardığımızda da eksi 20. Bakın şuradaki ikinci denklemi elde ettik. Demek ki bu bizim için üçüncü bir denklem değilmiş. Birinci ve üçüncü denklemin birleştirilmesinden oluşmuş. Dolayısıyla aslında bizim elimizde iki tane denklem var. Üç tane bilinmeyen olduğu için biz bunu çözemedik. Dolayısıyla sonsuz sayıda çözümümüz var. Devrede üretilen gücü bu manada hesaplayamayız. Ama biz gene de çözümümüzü devam edelim. V3'ü burada keyfi olarak seçtiğimizi varsaydık. Şurada bizim denklemlerimizde bakın neydi? V2 eksi V3 eşittir eksi 100. Bakın şurada böyle bir denklemimiz vardı. Biz ne yaptık buradan? V2'yi şuradaki eksi V3'ü karşıya geçirip V3 eksi 100 dedik. Zaten V3'ü keyfi olarak seçtiğimiz için ondan 100 çıkarmak suretiyle V2'yi bulabiliyoruz. Sonra V1 eksi V2 eşittir 80 diye bir denklemimiz vardı. O halde buradaki V2 yerine de biz V burada duruyor. Hani bu eksi V2 idi, bunu karşıya geçirdik. Artı V2 artı 80 oldu. V2 yerine de V3 eksi 100 yazdıktan sonra ne oldu bu sefer? V1 eşittir V3 burada. Eksi 100 artı 80'den eksi 20 çıkmış oldu. Yani önce V3'ü keyfi olarak seçiyoruz. Sonra da V3'ten 100 çıkarmak suretiyle V2'yi buluyoruz. V3'ten 20 çıkarmak suretiyle de V1'i buluyoruz. Nihayetinde devrede üretilen gücü hesaplayamıyoruz. Çünkü sonsuz sayıda çözümümüz var.